Çocuk gelişim uzmanı ben zaman zaman e, çocuk doktorlarına da böyle bilgilendirici seminerler veriyorum ve sağ olsunlar çok güzel işbirliği yapıyorlar. Bana söyledikleri şey şuydu: Şişli Koyu Hastanesi Çocuk Kliniği şefi dahil hepsini, biz çocuğa bakıyorduk sizle tanışmadan önce, beyni sağlamsa, e, efendime söyleyeyim, kulağında problem yoksa konuşur deyip yolluyorduk dediler. Şimdi artık işte son yedi yıldır e, onlar da bilinçli bir şekilde yönlendiriyorlar. Gelişimsel pediatri gereken takipleri yapıyor. Biz de bizim gibi hani çalışan e, özel kliniklere gelmek isteyenlere biz çalışıyoruz. E, maalesef bütüncül e, bakış açısıyla bir e, özel eğitim, özel eğitim müdahalesi yok Türkiye'de. Türkiye'de şöyle bir bakış açısı var. Çocuk eğitim alır ve düzelir. E, ben diyorum ki önce duyguları iyileşir, sonra e, beyninin diğer işlevleri yerine gelir. Yani duygusu iyileşmeyen bir beyin e, gelişimsel olarak ya da pedagojik olarak ya da beceri olarak iyileşemez. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.